Evet arkadaşlar. Şimdi Tofaş marka aracımızın bu bir altı düz motor, şöyle göstereyim. Trigerini, devir daimini falan değiştiriyorum ama trigerini de değiştireyim dedim. Yeni aldım aracı. Bilmiyordum triger ne zaman değişti. Bakın bu da güzelmiş yani, Mitsubishi marka. Kaliteliymiş. Hani bir deforme falan da yok ama şimdi ben bunu e, falçatayla kestim, göstereyim. Kestim. Yani şuradan bir yerden kestim falçatayla. Çıkardım, attım. Yenisi Gates marka. Söktüğümün aynısı. Önce fotoğrafını çekiyoruz. Aynısı gibi. Söktüğümüzün aynısı gibi geri takıyoruz. Ee, önce şu alttan geçiriyorsunuz. Şu alttan geçirip şu küçük küçüğünü geçirip şu küçük dişliyi geçiriyorsunuz. Sonra e, burayı aynı anda şöyle şu şekilde bastırarak, yani şu dişlilerin delikleri oturtarak, zaten aşağı tuttuğunuz zaman burada otomatikman oturuyor, oturuyor mecburen. E, bastırıyorsunuz, giriyor zaten. Sonra ileri şu şekilde ittirdim. Şu anda takıldı. Ee, şimdi buradan da çevirdim. Ee, on dokuz lokmayla çevirdim. Kontrolünü yaptım. Yerine oturmuş, dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok.